Öleceksek birlikte öleceğiz. Ama ölene kadar ne gerekiyorsa yapacağız.
Eşhedü enne. Şşt, uzman, burası fena koktu. Altına yapmadın değil mi?
Abi sana inanamıyorum ya. Şu durumda bile arabayı mı düşünüyorsun?
Hadi abi hadi, geldi bana. Burada geldi yeşil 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 ya.
Berat'ın yakasını bırakacaksın. Mürsel Ağa, geçti o devirler. Geçti.
Burası bir okul. Çıkın gidin sınıfımdan.
Şimdi de benim dersim başlıyor öğretmen. Devrim devrim dediğin şeyi gerçek bir devrimciden öğreneceksin.
Ben artık seninle ciddi bir şeyler konuşmak istiyorum. Ne dersin?
Sakın ateş etmeyin ona! Kimse ateş etmesin! Niye? Niye? Komutanım, içeri girerse hepimiz havaya uçuyoruz. Hattı geri çekin! Hattı geri çekin! Kızım dur artık dur!
Osman Sınav'dan isimsiz kahramanlar için yetmiş bir dakikalık saygı duruşu. Her çarşamba akşamı yirmide T R T bir'de.